Evet arkadaşlar, az önce sizi tam dört bin liradan kurtardım. Nasıl mı diyorsanız bildiğiniz üzere ben kanalda bir video yayınlamıştım ve yakın zamanda Twitter, Elon Musk mavi tikleri parayla satmasından sonra Facebook'un da böyle bir işe giriştiğini ve yakında tüm dünyada kullanılabileceğini söylemiştim. Bunun üzerine sizlere bu özellik kullanıma açıldığında video çekeceğimi söylemiştim ve bana çokça mesaj atıyordunuz işte nasıl mavi tik alabilirim diye. Arkadaşlar eskiden mavi tikler yirmi bin lira gibi absürt rakamlara satılıyordu. Biz de birçok kişiyle mavi tik çalışması yaptık ve bunun yanı sıra artık hani bu tüm dünyada açılmadan önce, bu abonelik sistemi tüm dünyadan açılmadan önce insanlar mavi tiki tam dört bin liraya satıyordu. Tabii ki üç bin beş yüz iki bin liraya satan da vardı ama genelde piyasası dört bin liraydı. Yani siz zaten parayla alacağınız bir para, aylık para ödeyeceğiniz bir mavi tik için tam dört bin lira ödüyordunuz. Ama artık buna gerek kalmadı. Şimdi birazdan göstereceğim adımlar sayesinde siz de aylık iki yüz seksen lira olması lazım. Böyle bir ücrete mavi tik sahibi olabilirsiniz. Hem Facebook hem Instagram için. Şimdi bu linkleri ben açıklama kısmına koyacağım. Oradan bakabilirsiniz, kontrol edebilirsiniz. Şimdi böyle bir sitemiz var. Bu Meta'nın yani Facebook'un üst şirketinin sitesi. Burada bakın abonelik sisteminden bahsediyor ve Instagram ya da Facebook için almanız gerekiyorsa buradan linke tıklamanız yeterli. Burada detaylı bilgiler var işte nasıl yapabileceğinize dair. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Instagram'a hesaplar merkezi diye bir şey geldi. Ben şu anda ekran görüntüsünü ekrana koyacağım. Hesaplar merkezinden sizin mavi tik alabilip alamadığınızı kontrol ediyorsunuz arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Sakın aracı uygulamalara bir şeyler yüklemeyin, onlara para vermeyin diyorum ben size. Instagram'ın kendi uygulaması üzerinden bir kimlik doğrulamasıyla bunu başarabiliyorsunuz ve kırk sekiz saatte bu işlem tamamlanıyor. Yani çok da uzun bir süreç değil. Şimdi bu arada bu ekstra dört bin lira para verip de abonelik alanların, mavi tik alanların çoğunun hesapları kapanmaya başladı arkadaşlar. Dolayısıyla böyle sağdan soldan mavi tik almaya kalkmayın. Kendiniz yapın bu işlemi. Çokça müşteri geliyor bize, mavi tik yüzünden hesabımız kapatıldı vesaire vesaire diye. Şimdi burada diyelim ki Instagram'a tıkladınız ya da Facebook'a tıkladınız. Şöyle bir Instagram'a tıkladığımızda ek bir sayfa açılıyor ve burada hesaplar merkezine gönderiyor bizi. Burada bakın benim butik hesabımın hesabını görüyorsunuz. Hesaplar merkezinde şurada Meta Verified ya da işte Subscription diye yani İngilizcesini göreceksiniz size bu özellik Instagram için kullanılabilir olduğunda. Peki kardeşim bu özellik tüm Türk dünyada ya da Türkiye'de açıldığını ben nereden bileceğim ya da sen nereden biliyorsun derseniz bakın yine aynı şekilde Facebook'un böyle bir sayfası var. Burada düzenli olarak güncelleme yayınlıyorlar ve burada en son yirmi yedi Haziran'da yayınladıkları güncellemede diyor ki önümüzdeki aylarda diyor küresel olarak çoğu pazarda kullanmaya sunmaya başlamaktan heyecan duyuyoruz diyor. Yani yakın tarihte bakın burada eski güncellemeleri görüyorsunuz.
Burada yine aynı şekilde yapılabilir olan ülkeleri duyuruyorlar. Bugün Türkiye'de birçok Webrazzi gibi platformlar bunun Türkiye'de artık aktif olduğunu söylediler. Ben de hemen denedim. Şöyle Instagram için baktım. Instagram'da bu arada kendi hesabınızda olmayabilir veya farklı bir hesapta açık olabilir. Bunu diğer hesaplarınızdan kontrol etmeyi ihmal etmeyin. Fakat Facebook için denediğimde arkadaşlar Facebook için bu Meta Verified'i alabildiğimi gördüm. Yani siz belki Instagram için alamıyorsunuzdur ama ben Facebook için bu başvuruyu yapabiliyorum. Burada ne kadar bekleme listesine katıl dese de bu işlemi yaptıktan sonra mavi tik sahibi oluyorsunuz arkadaşlar. Ayda belirli bir ücret karşılığında diyorum. Yani bunların linkini ben açıklamalar kısmına bırakacağım. Dediğim gibi Instagram'da şu anda sizin için gelmiş olabilir ya da gelmemiş olabilir. Fakat mavi tiktir en nihayetinde. Bugün dört bin lira vereceğinize birkaç gün daha bekleyin ve normal fiyatı iki yüz seksen liradan bunu alın derim ben size. Eğer video faydalı olduysa kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.